Gökkuşağı kanalından hepinize merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah çok iyisinizdir. Her şey yolundadır. Ben iyiyim. Dışarıda çok güzel bir yağmur yağıyor. Biraz şöyle sessiz kalsam sanki ses size kadar gelecek gibi. Çünkü inanılmaz bir gök gürültüsü var dışarıda. Yağmur çok seviyorum bu arada. Fincanımı önümüzdeki günlerde <clears throat> bizleri neler bekliyor? Bunu duymaya niyet ederek kapattım. Sizler de kendinize özel niyetler alın. Niyet edersek ne olursa olsun küçük de olsa bir cevap alırız sorumuza. Açıyorum. Ee, uzun zamandır dargın olduğunuz, aranızın çok iyi olmadığı bir arkadaşınızla ya da sevdiğiniz insanla sizi bir araya getirmeye çalışan biri olabilir arkadaşlar. Bu bir yandan gerçekten istediğiniz, hani belki çok özlüyorsunuz, belki daha önce hayatınızda her işinize koşan biri olabilir, eksikliklerinizi tamamlayan, zor durumdayken size koşan ya da size göre ya da o kişiye göre hayatınızda mutlaka olması gereken bir insanmış ve bir şey olmuş. Bu şey, aranızdaki bu şey esasında normal şartlarda bir araya gelmek istemeyeceğiniz bir durum olsa da demek ki önemli bir şey olmuş aranızda. Ve o önemli şeyden dolayı eğer hayatınızdaki hani sevdiğiniz, ilişki yaşamış olduğunuz bir insansa eğer, çok özür dileyerek söylüyorum, aldatma olabilir. Ufak çaplı da olsa bir çapkınlık ya da ona benzer bir şey. Eğer çok yakın bir bayan arkadaşınızsa ya da erkek arkadaşınızsa neyse, Yaptığınız bir işte hile gibi algıladığınız bir sorun olabilir. Yanlış anlaşılma olabilir. Ama kavga, ya çok büyük bir kavga edilmiş, problem yaşanmış. Şöyle söyleyeyim, gemileri yakmışsınız. Şimdi de sizden ve o kişiden fazla aranızın düzelmesini isteyen bir insan var gibi görüyorum ben. Bu da orta yaşın üstünde bir kadın gibi. Hatta orta yaşın bayağı üstünde bir kadın gibi. Birazcık da bu insanı ben, bu kadını biraz da kendi çıkarına belki, hani çok iç açıcı şeyler söylemiyorum, kusura bakmayın ama yani bunlar görüyorum ve gördüğüm şeyi söylüyorum. Bu kişi belki her ikiniz bir araya olmasından bir çıkar sağlayan bir insan. Belki birinizi mutlu etmek için diğeriyle aranızı düzeltmek isteyen böyle bir durum var. Buna dikkat edin. Hesabınıza nasıl geliyorsa, nasıl mutlu olacaksanız öyle hareket edin. Vicdan çalıştırmayın sakın. Eğer gerçekten istiyorsanız o görüşme olsun. Ama artık istemiyorsanız, artık hayatınıza bir faydasını olmadığını düşündüğünüz bir arkadaşlıksa çıkarıp atın arkadaşlar. Şurada derin bir ibadet, çok gerçekten kendinizi bütün ruhunuzla, bedeninizle verdiğiniz bir ritüel içinde görüyorum ben sizi. Bu bir namaz olabilir, namaz kılıyor olabilirsiniz. Çok derin meditasyon yapıyor olabilirsiniz. Çok derinden, kalpten, bazen gözyaşı akıtarak ettiğiniz bir dua da meditasyondur, bir namazdır arkadaşlar. Yani sizin böyle adeta böyle köklenmenize, büyümenize, ruhunuzun yükselmesine sebep olacak kadar derinleştiğiniz bir durum yaşıyorsunuz ve inanın o haldeyken ruhunuz sanki geçmişte istediğiniz her neyse teker teker önünüze geliyor.
Eğer bu bir sevgili ise sevgili. Eğer bu bir işse iş, paraysa para. Dualarınız kabul oluyor. Bütün bu güzel şeylerin içinde hani yaşamın size sunduğu bu armağanların karşısında bile böyle şurada <laughs> çok güzel tatlı bir kedi var. Küçük bir kedi yavrusu var. Ruhen sizi o kadar çocuksu, o kadar şefkate muhtaç, belki biraz yorgun görüyorum ki uzun zamandır istediğiniz şeyleri karşınızda görünce bile sanki tamam seviniyorsunuz ama o eski heyecanı ben çok göremiyorum. Ve onu kaybetmiş, o eski heyecanı ve isteği kaybetmiş olmanın da verdiği bir hüzün var. Evet. Yani tam şey yapamadım ama bir hüzün var sizde. Ve önünüze çıkan bu yeni bir insan, çoğunlukta yeni, hani geçmişteki kişi değil ama yeni bir insanla beraber artık hayatınızın kazandığı yeni formuyla ve yeni bakış açılarınızla, her şeyinizle yeni bir insanla yeni bir yola uçarcasına gidiyorsunuz. Çok hızlı ve şöyle söyleyeyim, aslında o kişi sizden daha böyle şeyi daha uzağa görebilen biri. Sizin maalesef böyle kafanızın üzerinde küçük bir pencere ve sanki o hani bir metre sonrasını göremiyor gibi hissediyorsunuz. Sanki böyle diyorsunuz ki ya ne olursa olsun zaten şu ana kadar bir sürü zorluklar oldu. Bununla da artık ne olursa. Ama kesin ve net değil kafanızın içi. Evet, mutlusunuz. Belki bir heyecan, belki bir beğenilmek, belki sevgi görmek, belki bir insanın sizin elinizden tutması ya da bunlar gerçekten çok güzel hissettiriyor olabilir. Ama gel gelelim ki atıldığınız ve heyecanlı göründüğünüz bu yolda ben sizi çok inançlı görmüyorum. Böyle yapmayın arkadaşlar. İnanın. Gerçekten mutlu olacağınıza inanırsanız mutluluk size daha hızlı gelir.
Ve birden bir evlilik kararı olabilir. Birden böyle bir büyük bir değişimle karşı karşıya kalıyorsunuz. Farklı bir yere gitme olabilir, her şey olabilir ve tam o işin içindeyken bile ne oluyor yani ben şimdi nasıl böyle oldu deyip şaşırdığınız da bir noktada görüyorum ben sizi. Ama inanın bir süre sonra, yani her şey yerine oturduktan bir süre sonra hem hayatın keyfini çıkarmaya başlıyorsunuz, hem o insana inanmaya ve güvenmeye başlıyorsunuz ve istediğiniz her neyse yoluna giriyor. Belki yavaş ama her şey vaktinde ve zamanında arkadaşlar. Bence güzel çıktı. Hani biraz yavaş ilerledi gibi böyle ama güzeldi bence. Burada yine sizi düşünceli görüyorum. Düşünceli hallerinizden bir çıkın. Etrafınıza bakın. Çok iyi anlaştığınız, sevdiğiniz, bir arada olmaktan keyif aldığınız insanlar varsa onlarla daha fazla zaman geçirin ve önünüze çıkan bütün güzellikleri keyfini çıkarın ve güzel şeyleri ne kadar hak ettiğinizi bir düşünün bakalım. Geçici olacağını düşünmeyin. Çünkü hayatınıza gelecek her şey belki geç oldu ama inanın oturtacaksınız. Her şey yolunu bulacak ve şu an zor adapte olduğunuz hayatınıza da öyle bir adapte olacaksınız ki, diyorum ya size, aslında siz herkesin durumunuza alıştığı noktada asıl heyecanı ve mutluluğu yaşamaya başlayacaksınız. Hani sanki diyorsunuz ki ben birden böyle bir kendimi koyuvermeyeyim, hemen çok sevinmeyeyim, yarın öbür gün ne olur ne olmaz diye düşünüyorsunuz. Çevrenizdeki insanlar sizin adınıza çok daha mutlu, beraber olduğunuz insan çok daha mutlu ve herkes tam beraberliğinizi çok daha normal gördüğü noktada, yani insanlar heyecanı kaybederken sizde bir heyecan başlıyor. Aynen öyle.
Güzel çıktı arkadaşlar. Sadece ben sizde birazcık böyle bir karamsarlık, bir yorgunluk olabilir. Hepimiz yoruluyoruz. Bir sürü bir şey yaşadıktan sonra ruhen gerçekten yoruluyoruz. Onu unutmaya çalışın. İyi şeyler hak ettiğinizi, mutluluğu hak ettiğinizi, sağlıklı yaşamayı hak ettiğinizi bir kabul edin. Gerisini de ilahi kaynağa bırakın. Her şey yolunu bulacaktır. Kendinize çok iyi bakın. En güzel enerjileri gönderiyorum. Sizler de bana güzel enerjiler gönderin. Birbirimizi böyle ruhlarımızı besleyelim. Kendinize çok iyi bakın. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan bir şey olduğunda bana soru sorabilirsiniz. Hoşça kalın.